Bir varmış, bir yokmuş, uzak diyarlarda yemyeşil bir orman varmış. Bu ormanda birçok hayvan yaşarmış. Ormanın en hareketli, en meraklı hayvanlarından biri de küçük bir tavşanmış. Adı Minik'miş. Minik, diğer tavşanlardan farklıymış. Korkusuzmuş, meraklıymış ve her gün yeni şeyler keşfetmeyi severmiş. En yakın arkadaşları Kirpi Kıvırcık, Sincap Fındık ve Kaplumbağa Miskin'miş. Dört arkadaş her gün ormanda oyun oynar, yeni yerler keşfederlermiş. Bir gün Minik, büyük bir çalının arkasında kocaman, parlak turuncu bir şey gördü. Bu ne olabilir diye merak etti ve çalıların arasına doğru ilerledi. Gözlerine inanamadı. Kocaman bir havuç. Ama havuç toprağa sıkışmış ve yerinden çıkmıyormuş. Minik hemen arkadaşlarını çağırdı. "Hadi gelin, hep birlikte bu havucu çıkaralım," dedi heyecanla. Kirpi Kıvırcık dikenlerini kabartarak Minik'in yanına geldi. "Hep birlikte çalışırsak başarabiliriz," dedi. Sincap Fındık daldan atlayarak geldi. "Ben de yardım ederim," dedi. Kaplumbağa Miskin ise ağır ağır yürüyerek yanlarına geldi. "Ben biraz yavaşım ama elimden geleni yaparım," dedi gülümseyerek. Hep birlikte havucu çekmeye başladılar. Bir, iki, üç, çekin diye bağırdı Minik. Ama havuç yerinden oynamadı. Bu sefer daha güçlü asıldılar. Bir, iki, üç, pat diye havuç yerinden fırladı. Ama havuç o kadar hızlı çıkmıştı ki Minik ve Kirpi Kıvırcık yere yuvarlandılar. Sincap Fındık havuca tutunup havaya uçtu. Kaplumbağa Miskin ise sırt üstü düştü. Bir an sessizlik oldu. Sonra hepsi kahkahalarla gülmeye başladı. "Ne güzel bir maceraydı," dedi Minik. Sonunda hep birlikte kocaman havucu bölüşüp afiyetle yediler. Minik ve arkadaşları o gün birlikte çalışmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladılar ve ormanda mutlu mesut yaşamaya devam ettiler. Son.